Merhaba arkadaşlar, ben kimya öğretmeniniz Taner Özel. Bugün sizlerle koligatif özelliklerden bahsedeceğiz. Karışımlar konusuna devam ediyoruz yani bugün de birazcık böyle uzunca bir konumuz kendisi. Koligatif özellikler dediğimiz zaman çözeltilerde derişime bağlı olarak değişen özelliklerden bahsediyoruz. Mesela bir tuzlu su aldınız, içinde tuzluluk oranı arttıkça değişen bir takım özellikler vardır. Tabii ki bu tuz eklenmesiyle beraber ekstra bir takım etkileşimler karşımıza çıkar. Bu durumda normalde biliyorsunuz su içerisinde hidrojen bağları vardır, dipol dipol etkileşimler vardır, London etkileşimleri vardır. Tuzun eklenmesiyle beraber iyon dipol etkileşimleri ekstra bir etkileşim türü işin içerisine girer. Bununla beraber sıvının buhar basıncı değişir. Kaynama noktası değişir. Tuzlu suyla saf suyun kaynama noktası aynı değildir. Donma noktası değişir. Bunun gündelik hayattaki örneklerini de konuşacağız birazdan zaten. Osmotik basınçları değişir. Dolayısıyla koligatif özellikler derişime bağlı olarak değişen bu gibi özelliklerdir diyebiliriz. Şimdi gelin bunları teker teker daha yakından bir inceleyelim. Şimdi sıvı içerisinde uçucu olmayan bir katı çözdüğümüzde ne demek burada uçucu olan katılarda mı var? Tabii ki var. Süblimleşebilenler var. Naftalin var mesela ama bu neredeyse geleneksel bir söylemdir artık. Bunlar da hep böyle uçucu olmayan bir katı çözündüğünde derler. Yani bir tuz çözündü, şeker çözündü gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu durumda neler gerçekleşir? Şimdi birincisi buhar basıncı azalır demişiz bakın. Neden? Su içerisinde zaten belli etkileşimler vardı. Neler vardı dedik? Hidrojen bağı vardı. Çünkü suyun Lewis yapısına baktığınızda oksijen ve hidrojen arasında doğrudan bağ içerir. Flor, oksijen, azot atomlarına doğrudan bağlı hidrojen atomu içeren moleküller arasında ise hidrojen bağları görülür. Su polar bir moleküldür. Bu durumda dipol dipol etkileşimler karşımıza çıkar. Bütün yapılarda zaten elektronun olduğu her yerde biz London kuvvetlerini görüyorduk. Yani bu üç etkileşimde karşımıza çıkacaktır diyebiliriz. Ben bunun içerisine tuz eklediğimde sodyum artılar, klor eksiler de işin içine girmeye başladı. Bunun da artı eksi kutupları var. Bu artı eksi kutuplar arasında etkileşimler gerçekleşir. Oksijenle sodyum artılar, klorla hidrojenler arasında yani kısmi artı kutuplar arasında etkileşimler görülür. Bu da su moleküllerini birbirine bağlamaya başlar. Dolayısıyla bu etkileşimlerle bir araya gelen, birbirine bağlanan su Artık daha az buharlaşacaktır. Bunun buhar basıncında bir düşme gerçekleşir diyebiliriz. Şimdi tanecikler birbirine sıkı sıkıya tutundu. Buharlaşması zorlaştı. Bu durumda uçuculuğu azalır. Artık çok buharlaşmayan, çok da uçucu olmayan bir sıvı elde etmiş oluruz diyebiliriz. Kaynaması ise zorlaşır. Sıvı kaynarken ne oluyor? Burada buharlaşan tanecikler uçuyor, uzaklaşıyor. Eğer tanecikler birbirine daha sıkı sıkıya bağlanmış durumdaysa, buradaki kuvvetler daha fazlaysa, bunun kaynaması, taneciklerin uzaklaşıp gitmesi zorlaşacaktır. Zaten bakın burada bir sıvının kaynaması demek, hal değiştirmesi, kaynaması demek, sıvının buhar basıncının ortam basıncına eşitlenmesini gerektirir. Eğer bizim buhar basıncımız düşükse, daha fazla da düşüyorsa, yani tuz ekledik, buhar basıncımız azaldı. 100 iken 50 kaldı, 20 kaldı. Bu durumda ulaşmanız gereken yere, yani ortam basıncına daha fazla mesafeniz var. Bu da sıcaklığı daha fazla artırmanızı gerektirecektir. Yani kaynama noktasında bir artış görülür diyebiliriz bununla ilgili olarak. Eğer sıvı içerisinde yabancı bir katı madde çözersek burada donma noktası ile ilgili bir düşme gözlemlenir. Şimdi buradaki bir önce bahsettiğimiz buhar basıncı tanecikler arası etkileşimden falan daha farklı. Burada etkileşim daha fazla, daha sıkı tutunsun, katıya dönsün hemen diyemiyoruz. Çünkü katı hale geçerken çoğu madde bir kristal örüntüsü içerisine geçer. Amorf olanlar geçmez ama kristal katılar, örneğin su moleküler bir kristal katıdır. Donma esnasında belli bir moleküler düzene geçecektir. Tanecikler belli bir örüntü içerisinde bir araya gelecektir. Eğer sizin buradaki bloklarınız aynı türdense, hep su molekülleri ise ya da hep aynı türden herhangi bir molekülse katılaşması daha kolay bir şekilde gerçekleşir. Ama eğer elimizde tuz, şeker gibi farklı moleküller de varsa bu aralara girerek kristallerin oluşmasını zorlaştıracaktır. Bu nedenle donma noktamız biraz daha düşecek. Yani katının donması zorlaşacak. Demek ki biz eğer su içerisine, bir sıvı içerisine uçucu olmayan bir katı koyarsak donma noktamız alçalıyor, kaynama noktamız yükseliyor. Yani aradaki fark açılıyor diyebiliriz. Burada günlük hayatta da gördüğümüz bir takım örnekleri karşımıza çıkıyor. Mesela kışın yolların tuzlanması, özellikle batı bölgelerde, daha doğrusu güney bölgelerde diyelim, sıcaklığın fazla olduğu yerlerde bunu pek sık görmeyebiliriz. Ama özellikle kışın daha sert geçtiği yerlerde kışın özellikle yollar temizlendikten sonra tuzlama işlemi yapılır.
Bu yolların buzlanmasını engeller. Biliyorsunuz araçlar buzlu yollarda kayıp ciddi kazalar yapabiliyor. Kışın yolların tuzlanması donma noktasını düşürerek 0 santigratta buzlanacak yolu eksi 6-7 derecelere 10 dereceye kadar güvenli bir hale getirmemize yardımcı oluyor. Tabii ki burada tuz da yolda kayganlık etkisine neden olabilir. O yüzden gereksiz yere de sürekli tuzlama yapılmasının anlamı yok. Ama buzlanma olmasındansa ortamda biraz tuz bulunması tercih edebileceğimiz bir durumdur diyebiliriz. Soğutma suyuna antifriz eklenmesi, bu Türkiye'nin her yerinde bizim kışa girerken yaptığımız bir şeydir. Araçlarda motoru soğutmak için bir radyatör sistemi bulunur. Bunun içerisindeki soğutma suyu sürekli motorun etrafından devir daim yapar gelir ve fazladan ısının dışarıya atılmasını, sıcaklığın aşırı yükselmesini engeller, sağlar diyebiliriz. Şimdi burada eğer bir soğutma suyuna antifreeze yani donma engelleyici maddelerimizi eklemezsek, ki bu genellikle bir alkoldür, glikoldür diyebiliriz. O zaman su donmaya başlar. Radyatör kanalları incecik incecik metal kanallardır. Böylece yüzey alanı fazla olduğu için daha hızlı bir soğutmayı sağlar. Bunun içerisinde donduğunda biliyorsunuz suyun hacmi genişliyordu. Hacim artışıyla beraber radyatörde bir yapısal hasara, patlamaya neden olabilir. Aynı zamanda sıvının akışkanlığı donmayla beraber ortadan kalkacağı için bunda tıkanmaya ve motorun soğutulamamasına neden olabilir. Bu da motorda kalıcı hasara neden olabilir. Yani birincisi radyatöre, ikincisi ve daha kötüsü motora kalıcı bir şekilde zarar verebilirsiniz eğer antifriz eklemiyorsanız. Sadece soğutma suyuna mı koyuyoruz? Hayır. Yani kışın kullanılan silecek suları bile antifrizlidir genellikle. Böylece hemen donması ve işlevsiz hale gelmesi engellenebilir. Deniz suyu tatlı suya göre daha zor donar. Değil mi? Mesela tatlı su kaynaklarına baktığınızda yerde biriken sular ya da göller daha çabuk buzlanır, donar. Ama deniz suyunda o kadar hızlı donma görmezsiniz. Tabii ki kutup bölgelerinde artık o kadar soğuk bir ortamda donma gerçekleşiyor. Buzullar katı halde bulunabiliyor. Ama deniz suyunun donması tatlı suya göre çok daha zordur. Kışın eksi sıcaklıkların görüldüğü, eksi 3, 5, 10 derecenin görüldüğü yerlerde bile deniz suyunda pek bir donma görmezsiniz. Tamamen sıvı halde bulunur. Bu içerisindeki tuz miktarının yüksek olmasından kaynaklanıyor diyebiliriz.
Şimdi gelin bu olayları birazcık daha yakından inceleyelim. Bunların kendine özgü birer de böyle kimyasal güzel havalı ismi var. Ebulliyoskopi dediğimizde bu kaynama noktası yükselmesi anlamına gelir. Ne demiştik? Eğer suyun içerisine tuz eklerseniz kaynama noktası yükselir, artar. Buna ebulliyoskopi diyoruz. Mesela saf su normalde bir atmosferlik bir ortamdaysak 100 santigrat derecede kaynamaya başlayacaktır. Ve kaynama boyunca da sıcaklık hep sabit kalacaktır. Fakat tuzlu suya baktığınızda birincisi kaynamanın başladığı nokta 100 santigrattan daha yüksektir. O zaman 100 artı x diyelim mesela buraya. Şimdi kaynama başladı. Kaynarken ben sürekli olarak su kaybediyorum. Bu durumda tuzluluk oranım yavaş yavaş artıyor. Ne demiştik burada? Tuzlu suyun kaynama noktası saf suya göre daha yüksektir. Tuzluluk oranı arttıkça kaynama noktası daha da artar. Yavaş yavaş bakın sıcaklık artıyor. Çünkü tuzluluk oranı arttıkça kaynama noktası arttı. Ama bir yerden sonra sabit kaldı. Daha fazla sıcaklık artışı görmedik. Demek ki burada tuzluluk oranı artık artmıyor. Neden artmaz? Neden sabit kalır? Bir fikriniz var mı? Bunlar da belli bir noktaya geldiğinizde tuzun da çözünürlük değeri belli. Sonsuz çözünürlükte değil. Sürekli olarak yoğunluğu artarak devam edemez. Bir yerden sonra çökme görmeye başlarız. Yani siz yukarıda buharlaşıp uçan suyla beraber dibe de aynı oranda tuz çökmesi gözlersiniz. Artık bu bizim doymuşluk noktamızdır. Çözelti burada doymuş haldedir. Bu noktadan sonra bir yandan buharlaşma, bir yandan çökme gerçekleşir. Derişim sabitlenir. O yüzden kaynama noktası daha fazla artmaz diyebiliriz. Buradaki artışa dikkat ederseniz aslında iki faktör kaynamanın devam edebilmesi için birbirini dengeliyor. Burada aslında sıcaklık arttıkça buhar basıncının artması lazım. Yani sıcaklığın artması buhar basıncını artıran bir faktör. Tuzluluk oranının artıyor olması, yani safsızlık, bu da buhar basıncını azaltan bir faktör. Kaynama olayı buhar basıncımızın ortam basıncına eşit olması değil miydi? Bu durumda bir artıran bir azaltan faktör birbirini dengeliyor. Bizim toplamdaki buhar basıncımız ortam basıncına olay boyunca sabit kalıyor. Yani burada sıcaklığın arttığı bölgede bile aslında buhar basıncı bir değişim söz konusu değildir diyebiliriz. Demek ki kaynama şu ilk noktada başladı. Tuzluluk oranı arttı, doymuşluğa ulaştı. Artık sıcaklığımız sabit, derişimimiz sabit kaldı. Bu yükseldiği yerler nedir? Artık sıvı tamamen bitti. Isıtma devam edilirse kapalı bir kap içerisinde o zaman hop gaz sıcaklığı artar ya da dipte kalan tuzun sıcaklığı artar diyebiliriz.
Kriyoskopi dediğimizde ise kriyoskopi donma noktasındaki alçalmayı ifade etmek için kullanılıyor. Bunun miktarının hesabı için karşımıza çıkıyor. Normalde saf su biliyorsunuz bir atmosferik basınçta 0 santigrat derecede donar. Donma noktası basınçla ters orantılıdır ama çok büyük bir değişim de karşımıza çıkmaz. Yani basıncı değiştirseniz de sıfırdan çok uzak bir noktaya gitmeyecektir diyebiliriz bizim donma noktamız. Eğer tuzlu su alırsak burada bakın belli bir noktada sıfırın altında bir noktada donma başlar. Yani yolların tuzlanması örneğinde olduğu gibi hemen öyle donma başlamaz. Birazcık daha düşük sıcaklıklara kadar sıvı halde kalmaya devam eder. Burada dikkat ederseniz daha da düşmeye devam etmiş. Çünkü kristalleşme esnasında su molekülleri bir araya gelip çökerken tuzun bir kısmı bu kristal örüntüsünün arasına giremediği için suyun içerisinde kalacaktır. Tuzluk oranında yine bir artışla beraber burada bir sıcaklık azalması, tuzluk oranının artmasına bağlı bir düşme görebiliriz. Donma noktası yani daha da alçalmaya devam edebilir. Bu arada şu an sadece bunu yorum olarak görüyoruz. 10. sınıfta bundan sadece yorum olarak sorumluyuz. 11. sınıfa geldiğinizde bunları çok daha detaylı olarak göreceksiniz. Sayısal hesaplarını da yapacaksınız. Yani diyeceğiz ki ben bunun içerisine bu kadar şu maddeden koydum. Kaynama noktası artık kaç olur? Ya da bunun donma noktası eksi 10 santigratmış. O zaman içerisine bunun kaç gram tuz koymuş gibi soruların da cevabını verebileceksiniz. Tabii bu 11. sınıf ve AYT sorumluluk alanında olan bir kısmıdır. Şu an biz sadece yorum olarak sorumluyuz bunlardan diyebiliriz. Bize 3 tane madde örneği vermiş. İlkinde 2 grama 8 gram su, diğerinde 3 grama 7 gram su, sonuncusunda da 5 grama 15 gram su var. Donma noktalarını ve kaynama noktalarını belirleyelim diyor. Bu ÖSYM'de falan da karşımıza çıkan yaygın soru tiplerinden bir tanesi. Mesela şunları bir kap içerisinde çizsem, şöyle yan yana görsem, görselleştirmek her zaman düşünmenizi kolaylaştırır sorularda. İlkinde 8'e 2 birleşiyordu. Toplamları 10 yaptı. Diğerinde 7 grama 3 gram birleşiyordu. Toplamları 10 gram yaptı. 15'e 5 birleşiyordu. Toplamları 20 yaptı. Bunları şu an birbirine oranlamam zor. Biri 20, diğerleri 10'ar gramlık çözeltiler. Hepsi 20 olsaydı o zaman çözünen maddeler 4 grama 6 gram olmaz mıydı? Suyumuz da 16'ya 14 olurdu. Bakın şu iki çözeltinin de Oranlarını bozmadan miktarları iki katına çıkarttım. Su ve tuz miktarı beraber artırılırsa tuzluk oranınız değişmez. Yani dengenizi bozmaz. Bunlar da her 20 gram çözeltide. İlk çözeltimizde bakın 4, ikincisinde 6, sonuncusunda 5 gram madde çözülmüş halde. O zaman aralarında en derişik olan, yani derişim sırasına soktuğumuzda en yüksek derişime sahip olan ikinci çözeltidir diyebiliriz. Sonra bakın 3 numara geliyor. En son 1 numara, yalnızca 4 gram var içerisinde. 2, 3, 1 diye sıraladık maddelerimizi. Buhar basınçlarına göre sıralama yapmamız gerekirse derişim arttıkça buhar basıncı azalıyordu. Bunlarda bakın en büyük derişim kimde? 2'de. O zaman 2'nin buhar basıncı en düşük olacaktır. En düşük derişimi olan 1. O zaman 1'in buhar basıncı en büyük olur. 1, 3, 2 diye sıralayabiliriz maddelerimizi. Buhar basıncı ne kadar büyükse maddenin kaynaması o kadar kolaylaşır. Yani buhar basıncı arttıkça kaynama noktası düşer. Sıralamanız yukarıdakinin tam tersi olur. Bu durumda 2'nin kaynama noktası en büyüktür. Çünkü orada derişim yüksek. Bakın derişim ne kadar fazlaysa kaynama noktası artıyordu. Donma noktası alçalıyordu demiştik. 2, 3, 1 sıralaması gider. Derişimle aynıdır sıralaması diyebiliriz. Kaynama noktasının derişim arttı. Kaynama noktası da beraberinde arttı. Buhar basıncı azaldı. Donma noktası ise düşüyordu gitgide. O zaman kaynama noktası ilişkisinin tam tersi karşımıza çıkacak. Yine 1, 3, 2 şeklinde bir ilişki karşımıza çıkacak diyebiliriz. Şimdi özel bir durumumuz var. Eğer sıvı içerisinde uçucu olmayan bir katı değil de kendisinden bile daha uçucu olan bir sıvı eklenirse. Mesela su içerisine alkol eklersek neler gerçekleşir? Şimdi eklediğimiz şey daha uçucu. Yani daha fazla buhar oluşturuyor. Buhar basıncında bir artışa neden olur. Buhar basıncı yükselmesine neden olur diyebiliriz. Buharlaşma arttıysa bunun kaynaması daha erken gerçekleşir. O zaman kaynama noktasında bir düşme görürüz. Donma noktası düşer. Bir dakika. Şimdi uçucu olmayan bir katı eklediğimizde buhar basıncı azalıyordu. Kaynama noktası artıyordu. Donma noktası düşüyordu. Bakın tam tersi, tam tersi ama donma noktası yine düştü. Donma noktası daima düşer. Neden? Çünkü buhar basıncı, kaynama olayı bunlar etkileşimlerle alakalıydı. Daha uçucu bir şeye koyarsam daha zayıf etkileşimler karşıma çıktı. Buhar basıncı arttı, kaynama noktası düştü, daha kolay kaynadı. Donma noktası niye alçalıyordu hatırlayın. Kristal örgüsünü oluşturmakta zorlanıyorduk. Yani yabancı bir madde eklendiği zaman bunun türü ne olursa olsun donma noktasında düşme olur. Donma noktası her zaman aşağı doğru gider, düşer diyebiliriz herhangi bir sıvıda.
Şimdi bir de ozmotik basınç var. Bu da koligatif bir özelliktir. Bunu da 11. sınıfta daha detaylı olarak işleyeceksiniz, göreceksiniz. Ama kaynaklarda, testlerde falan karşınıza çıkabilir. O yüzden kısaca bir ne olduğundan bahsedeceğiz sadece osmotik basıncın. Bunların hesaplamaları zaten karşınıza çıkmaz. Bunu az çok biliyorsunuzdur belki. Su ve tuzlu suyu şöyle bir kap içerisine koysak, aralarında da yarı geçirgen bir zar, bir membran koysak. Burada osmoz dediğimiz olay gerçekleşir. Derişimin az olduğu yerden çok olduğu tarafa doğru sıvı geçişimiz daha hızlıdır. Yani diğer tarafa doğru sıvı daha hızlı bir şekilde geçer. Bu da tuzlu su tarafında bir yükselmeye, sıvı seviyesinin artmasına, saf su tarafında da sıvı seviyesinin düşmesine neden olur. İşte buradaki bu emme kuvveti osmotik basınç olarak geçiyor. Bu da derişim arttıkça değişen bir özellik olduğu için yine koligatif özelliklerimiz arasındadır diyebiliyoruz. Gelelim bununla ilgili bir örneğe. Kaynamakta olan potasyum nitrat çözeltisi için hangileri doğrudur? Şimdi bizim elimizde bir potasyum nitrat çözeltimiz var. Şu an bu ısıtılmış, artık kaynama noktasına gelmiş, fokur fokur kaynıyor. Kaynama boyunca bir çözelti olduğuna göre derişim artar. Potasyum nitrat derişimimiz yükselir. Çünkü sıvı kaybımız var. Sıvı uçtukça buradaki çözeltinin derişimi artacaktır. Derişim arttıkça, tuzluk oranı arttıkça sıcaklık da artacak. Kaynama noktası yükselecek. O zaman sıcaklık artar. Sıcaklık değişmez demiş. O zaman yalan söylemiş. Buhar basıncı artar. Buhar basıncı kaynama boyunca hep ortam basıncına eşittir. O yüzden bunda da artma gerçekleşmez. Bunu da eledik. İletkenliği artar. Bir çözeltide iletkenliği sağlayan şey orada bulunan iyon derişimidir. Burada su buharlaştıkça iyon derişimimiz artar. O zaman iletkenliğimiz artar diyebiliriz. Yani yalnızca üçüncüsü doğrudur. Peki böylece koligatif özellikler videomuzun da sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.